Bu atların ne işi var burada? Gökhan'ın en sevdiği at mı?
Gökhan işte. Adam sevmeyi bu kadar becerebiliyor. Kaç defa söyledim. Gözün gibi baktım bu atlara dedim. Satma dedim ama Gökhan bu. Gece gündüz dolaşır peşlerinde, yakalar, ehlileştirir. At kendini koşulsuz şartsız teslim ettiğinde de sıkılıp bırakır. Gökhan. Neyse, sana yeni işinde başarılar.
Sağ ol.
Dayı, ee, ben Zeynep'lere geldim de evde yoklar. Ben de kalan eşyalarını bırakmak istedim. Zeynep'i arıyorum açmıyor. Ben de Yasemin'in numarası yok. Nerede olduklarını biliyor musun?
Zeynep'in bugün iş görüşmesi vardı. Hiç aramadı. Ha ben de merak ettim şimdi. Allah Allah, niye açmıyor ki bu kız telefonunu?
Açmaz tabii. İşe girmiş.
Ne, işe mi girmiş? Zeynep'in işi olmuş Gökhan Bey. Bir günde iş buldu kızım, görüyor musun?
İş mi? Ne işi ya? Nerede peki bu?
Ben öğrenir seni ararım.
Nesini öğreneceksin canım? At çiftliğinde işe girmiş.
Akyaka'daki mi?
Hmm.
Zeynep ovadaki at çiftliğinde işe girmiş Gökhan Bey. Evet. Tamam Gökhan Bey. Görüyor musun? Kızım veteriner hekim oldu Gülizar.
Hmm. Gören de bir şey oldu zanneder. Alt tarafı baytar olmuş.
He, doğru ya. Sen iki üniversite bitirdin. Harcanıyorsun Gülizar buralarda sen.
Namık, aracı hazırla hemen.
Bunlar birbirlerini niye kovalıyorlar ki? Bu işte bir iş var. Yakında çıkar kokusu.
Kuzen, senin ne işin var burada?
Zeynep'e bakmaya geldim. Sen?
Zeynep'e mi? Neden?
Ya ben de bu konuyu konuşacaktım seninle. Sen ne yapmaya geldin?
Ben atlarımı sattım Selçuk buraya işte. Onlara bakmaya geldim. Evet. Ne konuşacaktım?
Nasıl söyleyeceğim bunu şimdi sana bilmiyorum ama.
Oğlum söylesene.
Gökhan, ben Zeynep'e aşık oldum. Yani söyleyince sen de şaşırdın biliyorum ama Zeynep de çok şaşırdı ilk duyduğunda.
Zeynep'e söyledin mi?
Ya ben bu işlerden pek anlamıyorum. Söyledim söylemesine ama galiba ben bir hata yaptım. Biraz aceleci davrandım. Biliyorum ama dayanamadım. Zeynep de öyle derin derin bakıyordu.
Ne yaptın Selçuk? Söylesene şunu.
Ben Zeynep'i öptüm. Neyse sonra konuşuruz.
Aa Gökhan.
Gökhan ne yapıyorsun sen burada?
Bombayı patlatıyorum. Zeynep at çiftliğinde işe başladı. At çiftliğinin yeni veterineri nasıl?
Hayırlı olsun.
Gökhan! Gökhan! Ne oldu? Niye benimle konuşmuyorsun? Ne yaptım ben sana?
Konuşturma beni Zeynep.
İçeri girin mi Sevinç Hanım?
Yok. Bekleyeceğiz burada. Namık. Taksiye para ver de beklemesin gitsin.
Hiç unutmadım abi. Kollarımda can verdiğin o günü hiç unutmadım. Ali Hikmet de senin gibi en sevdiğinin Gökhan'ın kollarında can verecek.
Oğlumdan uzak dur.
Yengeciğim, ayıp oluyor ama.
Seninle bir anlaşma yaptık. Oğlumdan uzak duracaktın.
Geç kaldın. Biz o anlaşmayı Selçuk'la yeniledik.
Hakan, Selçuk'tan uzak dur.
Selim! Selim! Nedret Hanım'a kapıyı göster oğlum.
Hakan, beni hafife alma. Ne de olsa Ali Hikmet'in kardeşiyim.